Şimdi gelelim silindire. Yine prizmanın e, tamamen prizmadayız şu anda, yine bir değişiklik yok. Sadece tek farkı üstteki alan ve alttaki alanın her ikisi birden bir daire. İşte bu prizma oluyor. Eskiden yağ tenekeleri vardı böyle. Böyle örnekler vermek kolaydı tabii. Şimdi bu yağ tenekesi gibi görünen şu silindiri herhangi bir yerinden makasla kesip açtınız. Böyle bir karton düşünün. Bu kartonu şuradan makasladınız, açtınız. Bunu sağ tarafa, bunu sol tarafa açıp şöyle düzleştirdiğiniz zaman bir kare gelecektir. Ama bu tekerlek gibi olan alttaki ve üstteki daireleri de şöyle kapak gibi aşağı ve yukarıya açmamız gerekiyor ki bütün alanı görelim. Şimdi yanal alan denilince arkadaşlar sadece kareye dönüşen burası. Tüm alan denilince bu artı üst ve alt alanlar. Bunlar e, alan detaylarıydı. Ama hacim için taban alanına şöyle dikkatli bakarsam bir daire. Dairenin alan formülünü hatırlayacak olursam pi r kare. Pi r kare. Bununla mevcutta ne varsa önemli değil. Biz bunun alanını bulduktan sonra gerisi kolay çünkü bununla yüksekliği çarparsam hacim bulunuyor. Taban alanı çarpı yükseklik. Bu kadar. Soru üzerine görmek daha isabetli olur sanırım. Mesela şundan bahsedelim. Birazcık da şöyle büyütelim. Hatta biraz da şöyle buraya doğru taşıyalım. Evet, burada bakalım neler yapılabilir. Öncelikle tabanı biraz kurcalamam gerekiyor. Şimdi D C on ise arkadaşlar bu bir çapsa, bunlar çaplarmış. D C on ise A B de ondur. Bir kere şu çap on birim. Sonra biraz dikkatli bakarsanız A E B çapı gören bir açı. Şöyle yerde bir dik üçgen var. Burayı iyi çizemedim. Şöyle yerde bir doksan derece var şurada. Buraya doğru bakan bir doksan derece var. Peki altı birim verilmişse altı ise doksan derece on ise burası da sekizdir. Burayı buldum. altı, sekiz, on üçgeni. Şimdi buradan dikkatinizi koparıp, zaten en önemli nokta bu. Buradan dikkatinizi koparıp yukarıdaki üçgene yönelmelisiniz. Her ne kadar burası tam belirgin olmasa da şu bir dik uzunluk, şu da bir zemin. Bir zemin dik uzunlukla her zaman doksan derecelik açı yapar arkadaşlar. Burası doksan derece. O zaman işte sizin aradığınız uzunluk bir Pisagor'a tabi. sekiz, on altı x. İsterseniz uzun uzadıya kareler alabilirsiniz. İsterseniz de dik üçgen videomuzda anlattığımız gibi bir kısaltma vardı. Kenarlar birbirinin iki katıysa hipotenüs küçük olanının kök beş katı, yani sekiz kök beş. Bunu kullanabilirsiniz.
<clears throat> Evet, buradan birkaç soru daha çözmek gerekiyor. Çünkü güzel sorular var burada. Şöyle bakalım, soru atlamış olmayalım. Buradan çözdük. Buraya geldik. Evet. Şuraya dokunmak gerekiyor. Taban yarıçapı bir buçuk, yüksekliği dört olan bir silindir var. Ve buranın yüzeyinde bir hareketli, yüzeyinde olan bir hareketlinin alacağı en kısa yol. Şimdi bakın arkadaşlar, bu bir silindir. A noktasından çıkıp tekrar kendi hizasındaki D noktasına geliyor. Kendi hizasındaki derken neyi kastediyoruz? A'dan dik olarak yukarıya doğru çıktığında vardığı noktadan bahsediyoruz. Bunu söylemek için kağıtla şurayı kesmek lazım. Yani A'dan D'ye doğru bir çizikle kestiniz ve bu kağıdı açtınız. Evet, şöyle bir dikdörtgen oldu. Burası A noktası, burası D noktası. Aynı noktalar kesildiği için burası A üssü, burası D üssü. Şimdi sorulacak soru şu. B C nerede? B C bunun tam ortasında. Burası B, burası C. Çünkü katladığınız zaman A üssü ile D üssü buraya denk geliyor arkadaşlar. Buraya denk geliyor ve B C karşısında oluyor. Açılmış halinde böyle. Yarıçapı bir buçuk saat, taban çevresi iki pi r'den bir buçuğun iki katı iki pi r yani eşittir üç pi. Bu taban yani şurası boydan boya üç pi. Tabii benim çizdiğim dörtgen e, gerçek anlamda tam karşılığı gibi görünmeyebilir ama yükseklik dört pi demiş. dört pi. E buradan buraya gelmek için arkadaşlar üç, dört, beş üçgenini kullanmak lazım. Burası beş pi. Hemen gelelim soru on ikiye. Burada arkadaşlar iki ayrı borudan bahsediyor. Daha doğrusu bir boru, demir bir boru var. Bunun bir kalınlığı var. Tabii demir boruların şöyle bir metal kalınlığı oluyor. Bu kalınlığı alanı, yani istenilen alan şöyle anlatayım size. Bütün alan istiyor bizden. İstenilen alan üstteki bu kesik yüzeyi. Aynısından altta var iki. En dıştaki alan üç. Bir de bunun şu içerisinde yana temas eden alanlar. Yani içi boş olabilir ama o içinde de bir alan var sonuçta. Bizden üç farklı alan istiyor. Hemen bildiklerimizi yazalım. İç yarı, iç çapı iki, dış çapı altı. O zaman iç yarı çapı bir, büyük yarıçap üç. Yani şuraya iki kalmış. Hemen üstteki cismi bir bulalım. Hatta hatta şöyle bir açalım bence bunu. Böyle görsel olarak daha ikna edici olsun. Açılmış hali arkadaşlar bu. Şunları kapaklar gibi düşünün. Altı ve üstü açtım. Makasla kestim. Tabii bu dışı. İçini en sona bırakacağım. Burası bir, burası iki. Peki şu aradaki alanı bulmak için yapmam gereken şeyi biliyorum. üçün karesi olan dokuz pi bütün alan. Ama içi boş. Şurasını istiyorsa benden. Bundan o boşluğu çıkarmam lazım. birin karesi bir, pi ile çarparsam pi. Yani pi. Farklarını alırsam sekiz pi. Bu sekiz pi ise arkadaşlar bu da sekiz pi.
Neresi sekiz pi? Şu taralı olan kısmı. Bu bir. Gelelim şimdi en dış alana. Eğer bunun çapı, daha doğrusu yarı çapı üç ise burası iki pi r'den iki pi r'den altı pi. Şimdi burayı anlamayanlar olabilir. Burayı bir tekrar edeyim. Neden bunun çapıyla bu eşit olsun ki diye soracak olursanız arkadaşlar. Bu kapandığı zaman şu kağıt bunun çevresini sarıyordu. Bakın burada görüldüğü gibi. Bunu makasla kesip açtığınız zaman tam çevresi kadar bir yer açılıyor. O zaman burası altı pi. E, yüksekliği de on vermiş. Demek ki altı pi çarpı ondan altmış pi burası. Şimdi asıl e, aslında çok kolay ama hayal etmesi birazcık zaman isteyen şey iç alan. İç alanda taban çevresi bir, bir boşluğu çizeceğim. Normalde burası bir boşluk. Ama her ne kadar boşluk da olsa bu bir iç yüzey. Şuranın iki pi r'den iki pi r'den r yerine bir yazarsak iki pi olduğunu söyleyelim. iki pi r'den r yerine bir yazdığınız zaman iki pi gelecektir. E, yüksekliği yine on. O zaman yirmi pi de buradan gelecektir. Elde edilenleri toplayalım. altmış, seksen, seksen sekiz, sekiz de böyle doksan altı pi. doksan altı pi. Evet, işte size borunun alanı. Gelelim bir başka soruya. Bir içi su dolu olan bardağı kırk beş derece eğdiğiniz zaman ne kadar su dökülür? Bu gibi sorularda arkadaşlar tam eğilen noktadan bardağı kesmemiz gerekiyor. Yani şuradan şöyle bir daire çizersem bardağı kestik. Yarıçapını biliyorum çünkü taban çapı iki, yarıçapı bir. O zaman şu çap iki birim. Peki Z kuralından kırk beş ise şu yüzeyle suyun yaptığı açı da kırk beş. Ben neden buradan kestim onu anlatayım. Çünkü buradan aşağısı öncelikle ilgilenmiyorum. Dökülen suyu soruyor. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu gördüğünüz kabın köşesinden köşesine kadar su çizgisini görüyorsanız hacmi iki parçaya bölünmüş. Yarısı burada, yarısı burada demektir. Yani dökülen suyla kalan su aynı. O zaman burada hacim bulursam, yani bu küçük yerde bir hacim bulursam ikiye böldüğüm zaman soru bitmiş demektir. Hemen hesabımı yapayım. Burası bir, burası iki diyorum. Nereden çıkarttım? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninden. iki, iki. Peki taban yarıçapı bir ise alanı pi. Ne de olsa pi r karede r yerine bir yazarsanız pi gelecektir. R yerine bir yazdığınızda pi gelecektir. Yüksekliği iki. iki. Çarptığım zaman iki pi buldum. Bu kesik olan yerden sonraki bütün hacim. Ama yarısı dökülmüşse ikiye bölerim ve aradığım cevap pi olur arkadaşlar. Dökülen su pi kadar.
Evet, biraz da piramitten bahsedelim. Piramit nedir, ne işe yarar? Piramit arkadaşlar tabanı e, fark etmiyor. Üçgen olabilir, dörtgen olabilir, e, çember de olabilir. Çember olunca tabii ayrı bir adı oluyor ama yamuk da olabilir, fark etmez. Ama bir noktadan yukarıda buluşuyor. Ve düzgün bir piramitten bahsediyorsanız bu bir düzgün çokgen olmalı. Yani buradaki kenarları hepsi birbirine eşit olmalı. Açıldığı zaman şöyle bir yerde makasla kesip açtığınızı düşünün. Açıldığı zaman mesela bu kare olan için konuşalım. Zemini kare. Tabii her bir kenarı bir yan yüzey örtmesi gerektiği için dört kenarı var. Burada dört tane yelpaze gibi yan yana dizilmiş üçgen alanı var. Bu üçgenlerin hepsi ikizkenar üçgen. Hepsinin alanları birbirine eşit. Hacim için taban alanı çarpı özel bir durum var arkadaşlar burada. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Burada şu anda göremedim ama muhtemelen ilerleyen yerlerde anlatırlar. Taban alanı çarpı yükseklik, ona da h olsun, bölü üç. Ucu bir noktada buluşan bütün hacimlerde bu geçerlidir. Ama yanal alanı kolay. Bir tane taban alanı. Bu şekil için bir, iki, üç tane de yanal alan. Bu da tüm alanı verir. Evet, hacim, evet. Söylemek istediğim şey buydu arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Aşağıda da düzgün dört yüzlü verilmiş. Düzgün dört yüzlü demek tabanı üçgen ama düzgün üçgen, yani eşkenar üçgen. Dolayısıyla bunların yanlarına gelen eşkenar üçgenleri şöyle kapattığınız zaman bu oluyor. Açılmış halini çizersem daha iyi anlaşılacaktır. Bunların her biri eşkenar üçgen. Burası taban. Şimdi bu tabanın üzerindeki şu noktaları şöyle getirip katlayıp böyle bohça gibi üçünü üst üste koyduğum zaman meydana gelen cisim düzgün dört yüzlü olur. Evet, bu bildiklerimizle de bakalım neler söyleyebileceğiz. on dördüncü soruya şöyle bir bakalım. Bir kenarı altı olan küpün altı içerisinde zemini kare olan bir piramit yapılıyor. Piramidin hacmini istiyor. Bu çok kolay bir soru oldu. Çünkü küp olduğu için taban alanı otuz altı. Yükseklik yine küp olduğu için altı. Çarpmıyorum, böyle bırakıyorum. Çünkü hacimde bölü üç faktörü var. Geriye iki kalıyor. otuz altı çarpı ikiden aradığınız hacim yetmiş iki olur. Bir de on beşte ilgilenelim. on beşte neler varmış? Bir düzgün dört yüzlümüz var. Evet, bunu hayal etmek biraz zor olabilir. Onun için azıcık büyütüp şöyle ortalamayı düşünüyorum bu soruyu.
Şimdi burada arkadaşlar neler yapılabilir? Burayı e, biraz dikkatli düşünmemiz lazım. Sorulan şey E F. Bir kenarının dört kök üç olduğuna kanaat getirdim. Şimdi şu zemindeki şu doğruyu önce bir çizeyim. Burası tabandaki dik uzaklık, orta nokta. Burası da yukarıdaki dik uzaklık. Şimdi orta nokta olduğunda sorudan okudum. Hani bunu nereden çıkardınız derseniz burada yazmış. B F, F C'ye eşit. Peki burası dört kök üç ise burası da dört kök üç. iki kök üçü burada, iki kök üçü burada. Demin anlaştığımız üzere bunların her biri eşkenar üçgendi. O zaman iki kök üçün kök üç katı, şurada bir doksan derece var, şurada bir altmış derece var, şurada bir otuz derece var. iki kök üçün kök üç katı şurası altı birim. Burası altı ise burası da altı birim. Ben şu içerideki şu alanı buradan kesip aşağıda tekrar değerlendirme yapmak istiyorum. Bakın şimdi. Bu sefer eşkenardan çıktı olay. altı birim, altı birim. Şurada bir uzunluk var. Kök üç birim. Burası da üç kök üç birim. Kalemin rengini değiştirelim hemen. Buradan bir dik inersem arkadaşlar ikizkenar üçgen kuralları gereği tabanı iki eşit parçaya bölürüm. Yani iki kök üçü burada, iki kök üçü burada. Öncelikle bölmüş olalım. Sonra Pisagor kuralı gereği iki kök üçün karesi bu on iki yapıyor. Şu bilmediğim h kare ile toplandığı zaman altının karesi olan otuz altıyı vermeli. O zaman buraya atarsam h kare için eşittir yirmi dört derim. Peki kalsın böyle. Hatta h için de şuraya kök yirmi dört yazayım. Çıkartmaya gerek yok. Çünkü bir kere daha Pisagor alacağım. Onu da nereden alacağımı söyleyeyim. İşte bu mavi üçgende. Kenarlardan biri kök yirmi dört, biri kök yirmi üç, hipotenüsü istiyoruz. E, karesi olan yirmi dört artı kök üçün karesi olan üç toplanırsa arkadaşlar kök yirmi yedi yapar. Yani burası yirmi yedi, dışarıya kök yirmi yedi olarak çıkar. Kök yirmi yedi demek de üç çarpı kök üç demektir. Evet, aradığımız cevap bu. üç kök üç.